Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle trigonometriye başlayacağız. Trigonometri için ilk önce belli kavramlar var. Bu kavramları incelememiz gerekiyor. Bunlardan birincisi açı. Açı dediğimiz kavram arkadaşlar, başlangıç noktaları aynı olan iki tane ışının birleşiminden oluşuyor. Bakın burada bir OA ışın var, bir de OB ışın var. OA ışınıyla ben OB ışını birleştirirsem AOB açısını oluşturuyorum. Eğer bu açıya sayısal bir değer ifadesi yazacaksam bu derece ya da radyan şekilde olabiliyor. Bu zaman açının ölçüsünü bulmuş oluyorum. Yani açının ölçüsü demek açıyı sayısal bir değerle ifade etmek demek oluyor. İfadem birim olarak derece ya da radyan birimlerinden kullanabiliyorum. Trigonometride kullandığımız bir kavramsa yönlü açı. Saat yönünün tersi şekline pozitif yön, saat yönüne ise negatif yön diyoruz. Mesela burada arkadaşlar saat yönünün tersinde yani pozitif yönde bir tane açı. Bakın B, O, A diye. Buradan başlangıcı ben B'den, bitişi A'ya doğru şu şekilde çizersem saat yönünün tersi şeklinde bu pozitif yön. Mesela bu ölçü olarak 60 derece olsun. Direkt 60 derece söylüyorum, artı. Ama burada aşağıya doğru yani saatin yönünde çizersem bu nedir? Negatif yöndür. Ben bu şekilde bir çizim yaparsam saat yönünde o zaman bu açıya mesela 30 derece çizdiğimi düşünün. Eksi 30 şeklinde düşünüyorum. Bunlar bizim kullanacağımız durumlar. Evet. İkinci durumumuz arkadaşlar birim çember. Trigonometri formüllerinin, trigonometrik fonksiyonların çıkış noktası bu çember üzerinden karşımıza çıkıyor. Birim çember dik koordinat sisteminde merkezi orijin, yarıçapı bir birim olan çember. Denklem ise x kare artı y kare eşittir 1 çemberi. Peki burada arkadaşlar dik koordinat sistemi dediğim şey ne? Bakın 0'a 0 noktasında yatayda ve dikeyde iki tane sayı doğrusunu birbiriyle dik kesiştirirsem ben bir dik koordinat sistemi elde ediyorum. Bu dik koordinat sistemi de yatay eksenin adına apsis, dikey eksenin adına ordinat deniyor. Bu eksenlerle toplamda 4 tane parçaya ayrılıyor arkadaşlar. Saat yönünün ters şeklinde sıralanıyor bunlar. Bu 4 bölgenin koordinat işaretleri ki bunlar noktaların koordinatları oluyor. Mesela A noktası x'e iki bileşenli bir ifade ile noktayı biz ifade ediyoruz. Birinci bileşenimin apsis, ikinci bileşenimin noktamızın ordinatı oluyor. Birinci bölgede iki koordinat değerimde nedir? Artı. İkinci bölgede apsis negatif tarafta, ordinat pozitif tarafta olduğu için eksiye artı. Üçüncü bölgede x'te eksi, 4'te artık apsis pozitife geçiyor. Ordinat hala negatifte, o yüzden artı eksi. Şimdi bu çizmiş olduğum yarıçapı bakın bir birim olan şu çember benim birim çemberim. Buralar yarıçaplar olduğu için eksenleri kestiği noktalar apsisi 1'e 0'da kesiyor. Diğer tarafta ise eksi 1'e 0'da kesiyor. Ordinatı 0'a 1 ve 0'a eksi 1 noktalarında kesiyor arkadaşlar.
Şimdi bir tane örnek yaparsak A noktası eksi 1 bölü kök 5 virgül M noktası birim çember üzerinde ise M'nin alacağı değerlerin çarpımı nedir diye soruyor. Arkadaşlar bir tane nokta denklemi verilen bir ifadenin üzerinde ise o noktanın koordinatları yani x ve y denklemdeki x ve y üzerine yerine yazılırsa bu her zaman denklemi sağlanacağı anlamına gelir. O zaman benim birim çemberimin denklemi x kare artı y kare eşittir 1 olduğuna göre eksi 1 bölü kök 5'i x'in yerine m'yi de y'nin yerine yazarsam denklemim sağlanması gerekiyor. 1 bölü kök 5'i eksi 1 bölü kök 5'in karesi 1 bölü 5 yaptı. Artı m kare eşittir 1. Bunu diğer tarafa gönderdiğim zaman m kare 1 eksi 1 bölü 5'ten payda eşitlenince 4 bölü 5 sonucunu buldum. Her iki tarafın karesini, karekökünü aldığım zaman m değerim artılı ya da eksili 4'ün karekökü 2, kök 5'in karekökü ise 5'in karekökü ise kök 5. Yani 2 bölü kök 5 ya da eksi 2 bölü kök 5 sonuçlarına ulaşacağım. Alacağı değerlerin çarpımı ise 2 bölü kök 5 ile eksi 2 bölü kök 5'in çarpımından 4 eksi 4 bölü 5 olarak karşıma çıkıyor. Evet, böyle bir örnek yaptıktan sonra açı ölçü birimleri kullanacağımız ifadelerden yine bahsedelim. Arkadaşlar bu derece ve radyan şeklinde iki ifade birime ifade edilebilir demiştik. Bunlar nereden geliyor? Bu ikisi de arkadaşlar normalde bir tam açıdan bahsediyorlar. Bir tam açı tam tur yapan bir çember gibi düşünebilirsiniz. Tam açıyı derece 360 tane eş parçaya bölüp elde edilen parçalarını bir tanesinin ifadesine bir derece diyor. Mesela OAB açısı bir derece olarak gösterdik. Radyansa bir tam açıyı 2 pi parçaya bölüyor. Diyor ki parçalardan her birine ben bir radyan derim. Böyle radyan ve dereceye de arkadaşlar anlaştıktan sonra şimdi aşağıda derece olarak verilen açıları radyana çeviriniz diye veya radyan olarak verilenleri dereceye çeviriniz diye karşımıza ifadeler gelebilir. Ya da bunlar soru içerisinde bize lazım olabilirler. Şimdi benim burada mantığım ne olmalı? Bu derece ya da radyan sonuç olarak ikisi de nedir arkadaşlar? Bir tam açı üzerinde çalışmışlardır. Biri 360 derece demiştir, biri 2 pi derece demiştir. O zaman aynı oranlama yaptığınız zaman bunların ikisi birbirine eşit olmak zorunda. Ve bunu sadeleştirdiğim zaman derece bölü 180 radyan bölü pi şeklinde ifadelendirebiliyoruz. Bu formülü kullanabilirsiniz ya da ezbere pi yerine 180 olduğunu düşünürseniz de daha rahat çıkacaktır. Böyle de ifadelendirebilirsiniz. Mesela bunu ben burada derece yerine 90 yazarsam 90 bölü 180 ne yapar? 1 bölü 2 yapar. Pi'yi karşıya attığınız zaman pi bölü 2 radyana eşittir. Ya da diğer türlü zaten ben bunun 180 olduğunu biliyorum. 180 bölü 2 olduğunu söyleyebilirim.
<clears throat> Burada arkadaşlar 120 yerine yazarsam sadeleştirdiğim zaman 60 ile 2 bölü 3. Evet, pi'yi karşıya attığım zaman 2 pi bölü 3. 225. 45 ile sadeleştirirseniz 5 bölü 4. O zaman 5 pi bölü 4. 300. 60 ile sadeleştirirseniz 5 bölü 3. 5 pi bölü 3 şeklinde ifade edebiliriz. Burada işler daha rahat. Radyan gördüğüm zaman arkadaşlar pi yerine 180 yazarsam 180 bölü 9 20 çarpı 2 40 dereceye dönecektir. 3 çarpı 180 bölü 4 sadeleştirdiğim zaman arkadaşlar 45 çarpı 3 135 derece. 180'i 12'ye böldüm 15, 7 ile çarptım 105 derece. 186'ya böldüm 30, 5 ile çarptım 150 derece. Evet, yine kullanacağım başka bir ifadem. Devam edelim. Esas ölçü. Şimdi arkadaşlar biz 2 pi radyana kadar ya da 360 dereceye kadar açıların mantığını düşündük, öğrendik. Ama 360'tan daha büyük bir açı çizebilir miyim? Mesela 750 derecelik bir açı çizsem. Bakın ben bir tam tur yaptığım zaman bu neydi? 360. Devam edersem ikinci tura geçtiğim zaman ne yapar? 720'ye ulaşmış olurum. 30 derecelik bir açı daha çizersem toplamda ben 750 derecelik bir açı yapmış olurum. Ama ben işlem yaparken aslında şuradaki 30 dereceymiş gibi kullanmam gerekiyor. İşte 750 derecenin esas ölçü olarak baktığım zaman bunun ifadesi 30 dereceye tekabül ediyor. Yani 750'nin esas ölçüsü nedir? 30'dur diyebilirim. Biz burada pozitif yönlü bir açı çizdik. Bir de negatif yönlü düşünelim arkadaşlar. Mesela eksi 1200 dereceye düşünelim. Eksi olduğuna göre o zaman tersten çizmem gerekiyor. Eksi 360'ı buldum. Devam ettim. Eksi 720'yi buldum. Devam ettim. Eksi 1080'i buldum. 1200 demiştik. 1080 üzerine 120 daha gideceğiz. O zaman yaklaşık şuralara tekabül eden bir açım. Şimdi bu sefer de tam tersi bir işlem yapmış oldum. Ne yaptım arkadaşlar? Bu sefer açımı negatif tarafta çizdim. Normal şartlarda bu taraftan ölçersem eksi 120 ama tam tersinden düşünürsem 240. İşte genel itibariyle hep pozitif açıları kullanacağım için ne yapacağım? Bu eksi 1200 derecelik açının esas ölçüsü ben 240 derece diyeceğim. Ya da radyan olarak verilenleri aynı mantıkla düşünelim. Mesela 3 pi radyanlık bir açı çizelim. Buradan devam ettim, 2 pi'yi oluşturdum. Aynen bir daha devam ettim, 1 pi'ye daha geldim. Aslında ben neredeyim? Pi radyandayım. O zaman bu ifadelerin esas ölçüsü yani şöyle oluyor ki 360'dan daha büyük ya da eksi 360'dan daha küçük. Aynı mantıkla 2pi'den daha büyük ya da eksi 2pi'den daha küçük açıların biz 0-360 yani bu 4 bölge içerisinde gösterebileceğimiz bir açıya dönüştürülmesine esas ölçü diyoruz. Bunu yaparken mantığım şu arkadaşlar. Eğer radyan üzerinde çalışıyorsam A açısını 2K pi şeklinde K tam sayı olacak şekilde bir bölmesini ayırıyorum. Kalan parçası benim için esas ölçü oluyor. Ya da derece olarak ifadelendiriyorsam 360 çarpı K artı teta şeklinde bir ifade yazabilirsem bu da yine A'nın esas ölçüsüdür diyebiliyorum arkadaşlar. Şimdi ben bu işlemleri nasıl yaparım? Bakın soruda örneğinde bu 12.817 derecelik açının esas ölçüsü vardır diyor. Ben arkadaşlar derece varsa bunu 360'a bölüyorum. İçinde kaç tane 360 var? 1200 yaklaşık kaç defa olacaktır? 3 defa desem 1080 1 0 201 7 kaldı. 5 defa desem 1800 7 1 2. Bakın 35 defa ben tur atmışım ama 217 derecede durmuşum. O zaman benim esas ölçüm bu soru için, yani bu 12.817 için 217 derece. Yani ben trigonometride işlem yaparken 217 derecede işlem yapacağım arkadaşlar. Mantık bu. Peki negatif olursa ne yapacağım? Negatif olursa ben aynen pozitifmiş gibi işlem yapıyorum. 1413. Bunda arkadaşlar 360'a bölüyorum. 3 kere var desem 1080. Çıkardığım zaman 3, 3, burada kaldı 3. 333. Ama bu nedir arkadaşlar? Negatif yönde 333 derece. Yani şöyle geldiğim zaman burası 333 derece. Asıl işlem yapacaksam pozitif tarafını düşünmem lazım demiştim. Benim şu bölgedeki açıyı bulmam lazım. O yüzden negatiflerde ben 360'tan bulduğum sonucu ne yapıyorum? Çıkarıyorum arkadaşlar. Kalan sonucum 27 dereceymiş. Evet, radyan olarak verilen bir açının esas ölçüsünü nasıl bulurum? Arkadaşlar radyan olarak verilen bir açının esas ölçüsünü bulurken de yine tur sayısını bulmak için bunu bölmemiz lazım. Tam turumun 2pi olduğunu düşünürseniz bu ifadeyi benim 2pi'ye bölmem lazım. 32pi bölü 7'yi 2pi'ye böldüğünüzü düşünün. Şimdi 32 pi bölü 7 bir rasyonel sayı işlemi yapıyorsam bunu ters çevirip çarpacağım. Dolayısıyla paydaya aslında buradaki paydamla 2'nin 2 katı gelecek. Yani 14 gelecek. Doğru mudur? Bu mantıkla düşünürsem ezbere böyle rasyonel ifadelerde radyanda esas ölçü sorulursa ben paydanın 2 katına bölecekmişim. 32'yi arkadaşlar 14'e böldüm. 2 kere var. 28, kalan ne 4. Şimdi bu 2 benim tur sayım.
Kalan nerede? 4'te. O zaman 4 pi bölü 7 diyorum esas ölçümü. Buradaki paydayı hiç değiştirmiyorum. Peki radyanda benim açım negatif olursa ne yapıyorum? Aynı şeyi hiç değiştirmiyorum. 98'i paydanın iki katı nedir? 10'a böldüm arkadaşlar. Kaç kere var? 9 kere var. Kalanım nedir? 8. O zaman 8 pi bölü 5. Ama derecede de aynı mantığı düşünmüştük. Biz turumuzu incelerken ne yapıyorduk arkadaşlar? Pozitif yönlü olmasına dikkat ediyorduk. Bu bizim negatif yönlü bir açımız. O yüzden bunu biz tam açıdan yani 2 pi'den radyan olarak verilenden çıkardık ve 2 pi bölü 5 oldu. Yani bu açı yerine işlem yaparken biz 2 pi bölü 5'i kullanacağız. Evet, bu videomuz burada bitiyor. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.